Vallahi ne bileyim, baban öyle kızdı ki, vermiyorum diye tutturunca gülmüşüm.
Gülünecek şey mi bu? Ağla demiyorum ama insan biraz üzülür.
Biraz değil. Çok üzüldüm. İçimden ağlamak gelirken gülmüşüm Naciye.
Biliyor musun? Seni Pollyanna'ya benzetiyorum.
O da kim?
Bir masal kahramanı. En büyük acılardan bile küçük mutluluklar çıkartır. Sen de öylesin. Şu gülüşün yok mu? Peki şimdi niye gülüyorsun?
İşten kovuldum. <laughs> Dişçi, senin beğendiğin gülüşüme daha fazla tahammül edemedi. <laughs>
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Boş gezecek değiliz ya. Ahmet amcaya bir uğrayayım diyorum.
Kim bu Ahmet amca?
Bizim köyden. Bir kereste atölyesi var. Yanında olmasa bile bir iş ayarlar elbet.
Ne demek başkasının yanında iş aramak? Ahmet amcan ne güne duruyor? Burada çalışırsın.
Ama ben bu işten anlamam ki.
Bak. Şimdilik burada bekçilik yaparsın. Ben sık sık mal almaya giderim. Yokluğumda işin başında olursun.
Yani işe alındım mı?
Alındı.
O zaman ilk iznimi kullanabilir miyim?
Neden?
Sevgilime müjdeyi vereceğim.
<laughs> Ulan hiç değişmemişsin. Peki hadi şimdi git, yarın sabah 8'de burada ol. <laughs>
Ah, hayrola, ne yaptı?
Müjde, iş buldum.
Güzel, peki ne iş yapacaksın?
Depo bekçiliği.
Desene depo bekçisi karısı olacağım.
Yoksa baban seni bana vermeye razı mı oldu?
Ölürüm de vermem diyor.
Madem ölürüm de vermem diyor, nasıl karım olacaksın?
Beni kaçıracaksın Yusuf, başka çaremiz kalmadı.
Kaçıracak mıyım?
Bu gece.
Bu gece.
İmdat, yetişin!
Ne oluyor kız?
İmdat!
Hem kaçır dedim hem niye bağırıyorsun? Daha bir adım bile kaçmadık ki, bağırmasana.
Konu komşu kaçırıldığıma inansın diye bağırıyorum. İmdat!
Ben de bağırayım mı? Daha gerçekçi olur. İmdat!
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 Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun lan?
Kör müsün? Kızını kaçırıyorum. Güzellikle ver olsun bitsin.
Vermem! Ölürüm de vermem! Heh!
Sen verme, ben kaçırıyorum.
Gel kız! Bırak kızımı!
Çekiştirmeyin ya, ortadan ikiye bölüneceğim.
Bırak kızımı yoksa vururum ha!
Vurma baba, olan oldu.
Olan ne kız?
Kaçırılıyorum baba.
Yürü! Yürü diyorum!
Kaçırılan kız evde kalır, ver gitsin.
Vermem! Turşusunu kurar gene vermem! Bırak kızımı!
Bırakırsam düşersiniz.
Bırak ulan! Bırak diyorum sana! Bırak!
Bırak.
Kızının ifadesini duydun. Kendi isteğimle kaçtım diyor. Yaşı da tutuyor. Bu işi tatlıya bağlayalım Ömer Bey.
Olmaz! Bu iş acı biter, kanla biter. Kızım eve dönmezse bu herifi de öldürürüm, bu kızı da öldürürüm, kendimi de öldürürüm. Yürü kız, yürü! Yürü diyorum sana! Yürü! Bacaklarını kıracağım senin.
Sen de iyi sıyırdın. Kız şikayetçi olsaydı mahkemeye sevk edilecektin. Bu adam sana kızını vermez arkadaş.
<laughs> Biliyorum. Niye bu kadar inat ediyor anlamıyorum. <laughs>
Bir baba kızının kötülüğünü ister mi? Bu yaşa getirene kadar sana hem analık hem babalık yaptım. Üstüne titredim. Ziyan olmana göz yumar mıyım? Bak dişimden tırnağımdan arttırdım. Yatak odanı, çeyizini, her şeyini hazırladım. Seni seviyorum.
Seviyorsan, mutlu olmamı istiyorsan beni Yusuf'a ver baba.
Olmaz, veremem.
Kaçarım.
Böyle bir delilik yaparsan beni de çeyizini de yok bil. Ömür boyu yüzümü göremezsin.
Baba ne olur.
Göz göre göre seni ateşe mi atayım? Nesine aşık oldun o çulsuzun?
Gülüşüne baba. Çevremde hep acı dolu insanlar var. Ama o başka. Gülünce sanki bir güneş doğuyor. Aydınlatıyor, ısıtıyor beni baba. Ben onsuz yaşayamam.
Çocukluk seninki yavrum. İleride bu günleri hatırlayıp güleceksin. Babam çok haklıymış diyeceksin. Hadi, güzel güzel uyu şimdi.
Bana inanmıyorsun değil mi? Canıma kıyacağım.
Hadi saçmalama.